Yani inanılmaz bir mutluluk, inanılmaz bir gurur bizim için, çocuklarımız için, camiamız, şehrimiz, ülkemiz için. Biz her zaman şunu söylemeye çalışıyoruz. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Çalışacağız da. Bundan dolayı hem kulübümüze, hem camiamıza, hem şehrimize ve Türkiye'ye böyle bir mutluluk yaşattıysak ne mutlu bize. Çok gurur duyuyoruz.
Hocam 39. dakika bir kırılma oldu. Inter mücadelesine benzer bir karşılaşma oldu. Orada da 39. dakikada bir penaltı kaçmıştı. Kalecimiz Erol Can kurtarmıştı. Bugün de bir penaltı kaçtı. Yine aynı dakika. Yani bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne söyleyebilirim bilmiyorum. Ama biz inanıyorduk. Sadece onu söyleyebilirim. Biz bu finale oynayacağımıza çok inanıyorduk. Bu da onların parametrelerinden bir tanesi olmuş olabilir. Bu inanç bizi buraya taşıdı. İnşallah son finali de çok iyi oynarız. Halkımıza, ülkemize, camiamıza en üst düzeyde bir mutluluk daha yaşatırız.
Hocam mücadele 1-0 öne geçtik. Ardından 1-1 oldu. Pes etmeyen bir Trabzonspor. Diğer mücadelelerde de bunu yaşamıştık, görmüştük. Pes etmeyen bir takım. Ancak bu sefer yakalandınız ve tekrardan çok kısa bir sürede bir reaksiyon gösterip maçı kazandı Trabzonspor. Bunun hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şöyle söylüyorum, bizi tanımlayan üç tane kelime söylemek istersem, biri tutku, biri sadakat, biri de inat. Biz her maçımıza inadımızla, tutkumuzla, kulübümüze, şehrimize olan, taraftarlarımıza olan sadakatimizle çıkıyoruz. Bizi bu çok güçlü yapıyor. Dolayısıyla maçlarda da evet böyle kırılma anlarında o gücü kendimize hissediyoruz ve tekrar geri dönmeye çalışıyoruz. Bugün de öyle oldu. Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Aidiyetlik duygusu da tabii çok önemli.
Evet, aidiyet.
Rakiplerinize baktığınız zaman hocam bugün Salzburg takımında birçok yabancı ve devşirme oyuncu vardı. Evet. Trabzonspor bu konuda tek, evet, bu turnuvada. Kadrosunda yabancı oyuncu bulunmayan tek takım ve buna rağmen inanılmaz büyük bir başarı gösterdi. Bunun hakkında neler söylersiniz?
Dediğim gibi biz tutkulu, sadakati yüksek bir takımız, inatçı bir takımız. Bizim genlerimizde var bu durum. Biz her alanda, her şekilde mücadele etmek istiyoruz. Bugün de o süreçlerden bir tanesi oldu. Dediğim gibi mutluyuz yani. <clears throat>
Hocam stüdyodan Erdal Hoş'un da bir sorusu olacak. Erdal Hoş, soruyu alabiliriz.
Tutku, sadakat ve inat dedi. Bunlar hep Trabzonspor'u anlatan duygular. Ama ben 3-4 maçtır bir taktik disiplin de görüyorum. Hoca bu konuda mütevazi davranıyor sanki. Bu konuda da iki cümle alalım hocadan.
Hocam, Erdal Hoca'nın sorusu tutku, sadakat, bunlar çok önemli ama son mücadelelerde bir taktik de görüyor sahada. Hoca biraz mütevazı davranıyor ama bu taktiksel başarının da yorumunu sizden almak istiyoruz.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum Erdal abiye ve stüdyodaki herkese. Yani biz her maçı değerlendirirken çok iyi analiz etmeye çalışıyoruz. Çok iyi takımı değerlendirip bizim onlara karşı ne yapabileceğimiz noktasında planlar yapıyoruz. Bugünkü maç da öyle oldu. Salzburg takımı çok baskı ve pres gücü yüksek, size'ı yüksek bir takımdı. Geriden oyun kurmaya noktasında çok yüksek baskı yapıyorlardı. Biz de Salzburg takımını biraz geriye itmek için onlara biraz direkt oyunla karşılık verdik. İkinci topları almaya, onları ikinci bölgede tutmaya ve onu da planlayarak arkaya, savunma arkalarına nasıl geçebiliriz diye bir plan yapmıştık. Maçın genelinde gitgellerimiz olsa da planımızın tuttuğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla hani her rakibin kendi özelinde bir çalışmayla, planlamayla bunu değerlendiriyoruz. Karşılığını aldığımız için gerçekten çok mutluyum ben.
Hocam çok kısa şunu da merak ediyorum. Futbolcularınızın hepsi Barcelona insanı ama bir teknik adam gözüyle rakibi kim istersiniz?
Bizim için bütün rakiplerimiz değerli. Bunu her zaman söylüyorum. Çok saygı duyuyoruz. Çok saygı duyuyoruz onlara. Dolayısıyla bugün AZ Barcelona maçından sonra kim gelecekse gelsin, onlara da saygı duyuyoruz. Ama benim de gönlümden geçen renktaşımız olan Barcelona'ya karşılaşmak güzel olur. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bizi burada yalnız bırakmayan taraftarlarımıza çok teşekkür etmek istiyoruz. Telefonla arayan Sayın Cumhurbaşkanımıza, bizi burada ziyaret eden Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'na ve Sayın Montella'ya çok teşekkür ediyorum. Ayrıyetten bir teşekkürü de, özel teşekkürü de kulübümüz başkanımız Ertuğrul Doğan'a göndermek istiyorum. Çünkü onun akademiye bakış açısı, vizyonu, akademideki torpil ve iltiması kaldırma vizyonu bugün bu başarıyı getiren unsurlardan bir tanesi olmuştur. Ona ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Her zaman bize desteğini sundu. Bizi hiç yalnız bırakmadı söyleyebilirim. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkanımız Ertuğrul Doğan'a ve yönetim kuruluna.
Biz de size çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza